Ana?
Bayram. Bayram dur. Dur Bayram gitme. Bayram. Bayram.
Arif isen bir gün seni seslerler.
Bayram. Bayram.
Bülbül değil gülistanda beslerler. Bir gün seni rehberinden isterler. Kimin izniyle girdin yola sen? Kimin izniyle girdin yola sen?
Ne oluyor lan burada? Ne dedim ben size? Bu suyun yönü değişmeyecek demedim mi lan?
Öst! Lan kara köpek. Sen kim oluyorsun da kimin adamına yemiş buyuruyorsun lan?
Sabrın da bir sınırı var Hüsnü Kahya. Senin yaptığın yetti artık ha.
Oğlum.
Gözün eğri ise yola zararsan, derdini yetişmiş derman ararsan. Maslahatın nedir şarı sorarsın. Sarraf olmayınca girme şara sen. Sarraf olmayınca girme şara sen.
Bu su lazım bize.
Herkese lazım sırayla.
Ya neyin sırası bu, ne sırası?
Kanunun sırası, kuralın sırası.
Bak Kahya, sen de biliyorsun biz ekini yeni ektik. Su lazım bize. Su olmazsa toprak kurur. Toprak kurursa biz biteriz, tükeniriz. Vicdansızlık etme, bırak şu suyu.
La git işine, kimse için ben suyun sırasını değiştirmem. Hadi.
Kahya, yapma.
Yaparsam ne olacak lan? He? Yaparsam ne olacak? He? Yediğin dayak aklını başına getirmedi mi lan?
Bak Kahya, dövdürdün ses etmedim. Sövdün, gıgımı çıkarmadım. Ayağına çağırıp şerefimizle oynadın, bir şey demedim. Ama...
Amması ne? He? Amması ne? Ulan senin cismin ne ki gölgen bizi korkutsun lan?
Beni dinden imandan çıkarma Kahya. Güzellikle söylüyorum sana. Bak vicdansızlık etme, bırak şu suyu. Yoksa Allah'ıma kitabıma seni öldürürüm ha.
Elleşmeyin köpekler oğlumla. Durun.
Lan Nazca, al şu eneğini git. Bana bak, kapıma gelip gelip kovulmaktan bıkmadığını size belletirim ha, belletirim.
Neyi belli edeceksin lan? Neyi belli edeceksin?
Neyi belli edeceksin lan? Neyi belli edeceksin? Neyi belli edeceksin?
Şuna bak. Dikilmiş orada duruyor zebani gibi. Dün ağızlarının payını aldılar ya. Akıllarınca bugün gelip hesap soracaklar.
Yabaniler.
İnşallah Necip Bey hadlerini bildirir de babamı vurmak neymiş öğrenirler.
Yahu hiç yakışıyor mu size ha? Allah Allah. İki koskoca adam. Hele sen Hüsnü. Sen bir de başkalarına örnek olacaksın ha?
E ama beyim ya.
Yahu depoları, tohumları yandı. O çorak toprakları adam etmek için debeleniyorlar. Suyu verseydi ne olurdu yani?
İyi de sırası var, nizamı var. Her gelen suyu kendi tarafına çevirirse biz köylüye ne deriz sonra beyim?
Hangi köylünün buna itirazı olur ki Hüsnü? Tarlada hepsi yardım ediyorlar. Suyu mu sakınacaklar bayramdan? Bu su işi burada bitecek arkadaş. Bu su işi burada bitecek. Bayramlara ne kadar ihtiyaçları varsa o kadar su vereceksin. Anladın mı Hüsnü? Anladın mı dedim Hüsnü?
Anladım beyim, verilecek.
Su verilecek.
He?
Sen de bir derdin olunca öyle kaba kuvvetle halletmeye çalışmayacaksın oğlum. Geleceksin adam gibi anlatacaksın, biz de bir hal çaresini bulacağız. Sen de anladın beni. Hadi tokalaşın ve barışın. Barışın dedim. Hadi.
Niye burada duruyorsun Urazca? Geçip içeride otursaydın ya.
Yok Hikmet Hanım. Böyle iyi.
Remziye Hanım, misafire bir bardak ayran ikram etmek yok mu?
Bu konağın insanına, bu konağın kahyasının canına kasteden biri ne zamandan beri bu konağın misafiri oluyor Hikmet Hanım?
Yılanı bol olan hanenin yoğurdu zehirli olur Hikmet Hanım. Ziyade olsun. Ne bir tas ayran ne de bir damla su içerim bunların elinden. Ne oldu Bayram?
Hadi ana gidelim.
Gidelim aslanım, gidelim oğlum.